Vur meteor at.
Kür at, kür at.
Kafanı çevir, kafanı çevir, kafanı çevir. Angel serbest, kafanı çevir.
Restore.
Ferek en sağda iç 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 arkanda arkanda kör atacağım. Ona koş. Angel varsa bas, iç içe koş. Kör attım. Yürü yürü yürü. D S L D S L bırakma. Blink attığı gibi tekle. Tekle tekle tekle.
Ice yedim ben.
Sana böndü. Tek.
Ben alacağım Atakan'ı alabilirsem.
Vatan al. Alamadım. Geri gel, geri gel.
Ya da geri kaç. Geri
Atakan aldım. Tamam, ha, Vatan'ı aldım.
Sen çık, sen çık. Kafanı sağla. İbo'nun kafayı hazır. Vur iki nova.
Kür.
Vur vur vur.
Ya aman koyayım.
Lan ne asasmışım be? Kaç vuruyorum be?
Aldım atı.
Vatana tek.
Bir daha yap.
Ölmeyeceksin.
Karışma.
Vatanı çekin.
Sol bas, Feli, vampirik at, vampirik at. Geri gelsene be. Ay sikeceğim ya.
Tamam.
Oğlum nereye gitsen bu lavuk yanımda
sekiz yedi alacağım. sekiz yedi aldım.
Bir dakika, Tekli atabilecek var mı?
Kör dönmüyor amına koyayım.
İ İbo. Yap abi. Atak S C basın. Tek ol hemen tiç basıyorum. Vatan kalk kanka yarın. Tek ol basıyorum. Bas. Gel benimle ileri doğru.
Safla şu main'i tekle.
Z'den staff gitme.
User joined your channel.
Adamları püskürt direkt atar gel kanka.
Tamam gel küçül küçül gel ben de küçül Z'den staff en sağ çiftle, çiftleme yok değil mi?
User left your channel.
Arkana donatmış vur sağlı. Meteor uzat vur okçulara doğru. Seri seri sağlı sağlı vur. F R kırk beşe kadar at hepsi yıkılacak kanka. Sonra geri çıkın İbo ile oyna. İkinci sırayla W oyna bana gelme.
Tamam Felenkor tepesine doğru gel. Staff vur, staff vur. Me- Demo, Escobar, Zevas.
yedi.
Tekle. Tekle tekle tekle.
Yap hemen toz bas. Yap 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 yap.
Küçük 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 herkes küçük.
toz Bas küçülün. Hemen gel benimle. Çift gelince söyle. D'den sağ en sağ.
Ben de alın.
Kuyruğuna doğru. En sağ en sağ altmış vur ileri doğru. Meteor da vur. Ben kör yedim. Siz vurun.
Kür.
Nereye vurdurduğumu da görmüyorum ki. Ejder açtım kıpırdama. Kal iç içe. Fele'yi buradan on sekize bir.
Kür.
Ben aldım.
Sağ bahçeye vuracağız sağ mı? Bak gitme bir ejder açsanız olanlar. yetmiş beş bas.
Aldım tekini
Arkanda kahar var. Direkt tut. Direkt tut içine topluyor. altmış vuruyorsun. iki, bir, vur altmış. F R kırk beş at arkana doğru. Sonra Z'den staff Elenoid.
Kür.
Baka şeyde.
Elenoid kanka D B'si.
Ee, Human bahçeye dön. Meteor uzat.
Aa, kafan geldi.
Sağla. F R kırk beşte kafanla birlikte at. Sonra bana W oynayarak yürü sağla.
Artı lazım bana.
Osman önüne at. Bekle kalın şimdi. Önüne doğru altmışlarla koş uzat. Vur ileri. Hemen sağdaki price ekle. Ya da tekleme geri gel. Çık çık çık. Ejder açın ejder açın.
Ejder yok kanka süresi var.
Tamam kalın şimdi o zaman. Bak herkes şurada kalsın. Kalın şimdi buradan on sekize feleğim. Ha ben o Sterling'i vuracağım yani orada. Ben Sterling'e tiltim ya.
Sağ bahçe topluyor arka.
Sterling'i tutsana şurada bak. Bak Felon'un altında tut o Sterling'i. Okçu hazır.
La bırak şimdi şu...
yedi.
Tekle. Bana ne abi amına koyayım? Onu keseceğim ben öyle. Amına koyayım.
Onu aldım. Ya bir te tek yemeyeyim ya. dört K vurdu la.
Alacağım ben seni.
Kanka D D talle takacağım. O adama imkanı yok yoksa. iki vuruyor. Ama D D taksan da V B'ye takıyor bu sefer. D'den staff oyna. En solda gel ileri doğru bak. Gel gel. Sağlı Felon'un altına meteor hazır. Vur sağlı. altmış da vur. Felon'un altına doğru çevir.
iki K dönebildim anca.
İbo incir yok. Bir Z'den saf, Z'den saf. Açılma oğlum, arkada parti var.
İki Encir kür atın lerelere, evet. Ton atın ölmeyin de.
Ton atabilirsin, hızlı ton atabilirsin.
Attım, Öldüm ben.
Mustafa Osman'ı al. Ben kör atacağım, ben kör atacağım.
E, aldım, altıyı aldım, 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 aldım ben.
Kal işçi.
Buraya tek attım.
Çık hemen solda meteorlarla toz bas. Kafana hazır. İleri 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 ileri. En solda gel. F R kırk beş vur abi. Vur meteoruna.
Aldım tekini.
altmış uzat, uzat altmışa yürü yürü yaklaş. Bırak burayı en sağ monoya doğru. Çift var mı amına koyayım ya?
Var.
Var var.
Çifle vur, çifle vur, çifle vur. Söyleyin şu çiflemeyi dedim demin size ya.
Ya içinizde adam kesiyor, hiçbir şey yapmıyorsunuz var ya, yapmıyorsunuz.
Osman kaç kaldı? Bir bakar mısın güzel kardeşim?
Staff.
Ben can çekiştire çekiştire kesti adamı.
Respawn etmesin. on sekiz vurur musunuz?
Abi tekte tutun, İbo topla, pot bitti. Puan attım, İbo hariç
Yapın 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 yap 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 yap.
Beni çekme. İbo
İci bici içinde D B'li lan, kessene şunu.
Karkosa'yı aldım.
Restore içine topluyor.
Kanesi de aldım buraya. Vur İci biciye, İci biciye vur kafana meteor.
Al beni.
Vur direkt. altmış da vur.
Aldım.
Onu yok.
Bu Nova attığını ben bile anlamadım biliyor musun?
El kırıyorlar.
İci biciye vur, Nova vur bir şey dedin, anlamadım hiçbir şey. İbo açıl açıl.
Evet, kaç, Kaç.
Tonat alacağım, ölme. Gelme de bana bana çekme İbo işte.
Sen neredesin amına koyayım?
Of. Atacağım şimdi ton ya. Yap T P. Tamam tek atamaz. Z'den staff.
Neyi bekliyor?
Kit dedi lan. Kit dedi ki. Ben staff attım abi. Z tekle.
Pufo Felon dibine dragon bırakın.
User joined your channel.
Küçül gel.
Kan sekizi unutuyorsunuz.
Küçül bekle, gitme gitme.
sekizi al.
Osman Salah.
Kıpırdama, bekle. Bekle. Ortaya sağlı koş, ortaya atmış. Sağlı sağlı hazır. Sollu vur atmış. Hemen meteor vurun doğru. F R kırk beşe kadar at, yıkılsın şunlar. Sol dipten gel, sen en soldan gel hemen saf. Gel gel gel. Gel abi.
Eli düştü.
Alo. Sağını solunu
On aldım.
User left your channel.
Kurset Price. Talyalı mage'e koş. Talyalı mage'e koş.
Sablı için. Kanestek.
Önüne doğru gel gel kafana hemen kurseti stafflı ileri altmış vuruyorsun ikiye. bir vur ileri altmış, F R kırk beş at kafana. L R'de vur. Çift kırk beş at. Meteor vuruyorsun sonra vur abi.
Aldım ben o.
Z'den staff staff. Arkan mage'ler vuruyor.
dokuz yüz altmış. Fufu'ya tek attım ben.
Gel gel Felo yürü. Abi adamlar bırakmıyor ki bizim mahallemler Felo'yu.
Arkosa'yı aldım. Vatanı da aldım.
Bir ön çevirdim.
Felo'yu aldım.
Felanın, Felanın altına çekiyorum ya.
Felon hayır alma, arkandayım ben. Sen Münir at Osman, diğerleri koş.
Hayır vurmayın, bizimkiler var.
yetmişlerle direkt ikiye. Ya da Felo on sekize, Felo on sekize.
Dragon attım ben buraya.
Ejder aç Felo'nun altına. Kafana meteor Z'de ya da Mono'ya dönsene, Mono'ya dön. Herkes meteor hazır. İleri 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 Meşer'e doğru altmış uzat. Meşer'e sollu vur altmış. Hemen yetmişte vur. Kit yedim ben. Vurun siz, tek nova atabileceğim sadece. Vur ikide. Ferek beş at. Hemen Felo on sekiz buradan. on sekiz on sekiz on sekiz gitme, benim içimde kal.
Oğlum bu Felo amına koyayım.
Bak benim içimde kal diyorum. İki tane aptal o kadar belli ediyor ki kendini.
Restore sil.
Sağa gelecek monument.
Ee, kıpırdama, ejder açan bir kişi açsın söylersin açarken.
Bende yok ejder.
Arka geliyor.
Felo'da kal. Bak sağ meşlere F R kırk beş aç sağla hazır.
User joined your channel.
Vur F R kırk beş. Vur meteorunu meşlere. altmış da vur. Seri vur, yıkılması lazım.
Aldım Şimdi almadım. Otur kalk yapıyor. Restore.
Kendimi kür aldım ben.
Geri gel.
Aldım tek.
Sollu gelsene ben de. Felo'yu keseceğiz.
Bana bünde atarsın.
Gel gel gel.
Attım kanka. Beni oynat.
Fufo Sterling kesme kanka.
Teklin geldi.
Hırsız orospu çocuğu.
Oynat beni.
Tam bize vurdular, bize vurdular,
Tamam kesme.
Kürün geldi. On aldım ben aldım.
bize vurdular.
Çok güzelsin.
User left your channel.
Aldım. Almadım.
üç dördü aldın.
Bize gelin.
Gel Felo on sekizde. Kim geliyor ya?
Bize gelin diyorum kanka.
Ya gelsin. Şu okçuları kesin.
On geldi.
Respawn eden okçuları gel kes. Sağdakini tut. Kutlu Turan hazır.
yedi.
D B'liyim.
Aldım ben Karkas'ı.
D B'liyim ha.
Abi nasıl ölmüyor bu adam?
Aldım.
Osman tekleme attın mı?
Attı.
Mustafa attın mı?
üç tane vurdum.
Hatta yetmişi vurdum.
Presti D B'li. Presti D B teklesene.
yetmişi vurdum bildi atıyor beni.
Mustafa ne tamam. Uzatma. Soru soruyorum, devam et. Gelin benimle. İleri ileri solu solda. Bak Kahar'ı tutmuşsundur sen kanka. Sola meteorlarla iki. En solda Kahar direkt Madame Jami. Saf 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 saf.
Madam yedi.
Hemen önüne koy şimdi, bırak bırak bırak. Toz var, çift var mı?
Var.
Bende var.
Çiftle. Önüne altmış uzat. Vur abi, tek atmış, kafana meteor vur sonra. altmış vur kafana doğru. Vur vur.
Bahçeden atlattı.
Kür.
Sabah aldım. Onu da aldım.
Full vur. Z'den staff sonra açılma.
Almadım onu. Bu tek attım.
Restore attım ben de.
Price'ın staff'ta eli düştü. Geri gel Meşer buraya çık. Kör atacağım Meşer'e.
Engine'a on ben de aldım on.
Çık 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 Meşer kör.
Alma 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 alma.
Restore sil. Sollu kaç.
Aldım aldım onu aldım. Restore Sil restore.
Hokko'yu Nova alttan alabilirsem alacağım.
Nova gelecek ya.
Leon aldım tek.
Z'den staff. Z'den staff. No baby dön.
Pot bas al.
Aldım onu.
Tamam almadım ben.
Null null tekleyebilirsin. En sol bahçe.
Kür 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 kür.
Kafana düz yürü düz yürü düz yürü. Kafana meteor ikiye. bir. Arkan bahçeye dön. Vur içeri doğru.
Presti D B'li bak.
Tek at içeri bir daha gel. Bırak bırak. Feli on sekiz öne. Feli on sekiz öne.
Oğlum nereye gidiyor bu?
Dön sen respawn'a dön. Respawn'a dön. Oğlum Felo nereye gidiyor harbi ya?
Oğlum bu Felo böyle ölmez amına koyayım.
Ya Fele'yi bırakmaya bak keseceksin.
Ben dedim Felo P K'sı beş saat sürer diye.
Te kafanda Void var. Tut onu tekte asas sağda hızlı vur.
yedi. Birle. No pain'de D B'li.
D'deki No Pain'de de yirmi yedi falan at açıldığı gibi.
Aldım kanka tek.
Ay sikeceğim ananı ya. Ne biçim bir skill bu yetmiş beş.
Biz bu dışarıdaki respawn eden lavukları kesmemiz lazım abi.
Tam sağda kutu turan tut.
yedi.
Hemen ilerle. Gel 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 gel.
Restore silersin.
Hemen vampirik at Fele'ye. Vampirik at. on sekizde on sekizde on sekizde.
Guard at guard. Adamlar guard dedi.
elli altı vursak ya.
Sola altmış vuracağım bak. Bekle kal içinde. elli altıya girsen Tolbas elli altıya gir. Herkes gel.
Ölmeyin ama ha, dikkat edin. Sok sağlam vuruyor.
Kür. Angel geldi.
En az dört.
Çevirdim on.
Kafana Angel kür, Angel kür, Angel kür, Angel kür.
Aldım onu.
Sana Angel kürü uzaksın.
Yap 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 yap. Benim kafama gelin. Benim kafama gelin. Z'den staff. Angel olan atsın.
Angel kürü sadece Fuko'ya
Abi hadi yiyin. Tekli at, bir şey at.
Kalk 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 kalk.
Kaldırırsın Atakan.
Oh,
Bastım al.
Çek çek ikiyi çek kanka.
Aldım Fufu'yu.
İbo aldım.
Leon'u da aldım.
dokuz yirmi attım sana. Koşuyorum size doğru.
Atan aldım ben direkt.
Bir onda aldım.
Price'ları ben alıyorum. Siz devam edin. Price'ları.
üç K döndüm direkt.
Kafana Nova vuruyorum. Full'ü aldım.
Kür.
Karkosu aldım. Kafana Nova hazır. Vur kafana iki Nova.
Aldım onu.
Çekmedi Z'de.
Aldım ben onu.
Hala beş şeye giriyor ya.
Beni üç çekmedi.
Dur Osman dur. Şunu bir keseyim. Aldım. İlerle. Sola altmışlar. No, Nova yok. elli altı şeye. Feli on sekize. Vampirik atın kanka.
Sağlı gelsin, sağlı vuralım bak. Gel gel sağlı sağlı gel. Şu okçuyu yaklaşın ona sonra. Neyse Feli on sekizde buradan gel.
Oğlum.
Vampirik at.
<laughs>
O öbür tepeden resliyorlar kanka, sabırsız tarafından bak.
Şunun manın tarafından vurun da. Ha ananı
Respawn oldu.
Anasını.
Damage verdi, zehir verdi, zehir verdi, zehir verdi.
sikeyim ya.
Yürü.
Aynen zehir verdik.
Bunlara vurma. Yürü benden. H F vurma. Gel benden.
Direkt vur. Kimse vurmadı zaten. Direkt vur.
Gel gel gel. Altına doğru on sekize buradan on sekize. Link nerede amına koyayım? Mon'un altına koş.
Meyşler geliyor.
Felon'un altına sağla altmış uzat. Vur ileri. Meteor da vur. on k.
Aldım.
Felek beşe kadar at. Felek beşe kadar at.
Restore.
Vur vur vur.
Kür.
Kanka geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Price'ını kesiyorum.
İleri yürü.
İçin sablı da.
Şunu kesmem lazım. İbo gel bir linkle.
Restore.
İbo gel bir linkle. Şunu kesmemiz lazım.
Yon aldım.
Aa Meyşer gidiyor.
Aldım.
Tamam geri gel. Meyşer kaçtı. Gitmeyin siz.
Bize gelin kanka. Bize gel artık.
Siz monoda kalın.
Aldım ben.
iki ile oyna. Oğlum neye kaçıyorsunuz?
Oğlum monument.
Bu ne ya?
Bunlara kesseniz bunları.
Restore. Beni tekliyor.
Yap T P. Yapma ya da. Beni al, beni al, beni al, beni al. Ton attım.
Ben çok güzel yerdeyim.
Ananı sikeyim bilgisayar kastı ya.
Alayım mı? Güzel de öleceğim. Öldüm.
Abi bilgisayarım donuyor.
Ben exp öldüm. Beni kaldırabilir misin?
Bir öleceğim, exp öleceğim.
Ben öldüm ki.
Arun aldım.
Ben de exp öldüm.
Aldım direkt o.
İbo al oraya al.
Dört dört.
Aldım bir tekini.
Toz bas kalksana kanka.
Gel beni exp öldüm kanka. Gelip kaldırabilir mi iki dakika?
otuz atsın onu.
Neredesin? Tam.
Sağda.
Ben bak. Gördük görmüş olmam lazım.
Ha bu Felankor'a otuz kişi vuruyor. Niye hala gidiyor sağ tarafa ki?
Ben burada çok gitti, çok gitti.
Kanka adam yanımızda bak.
Gel gel.
Şurada tam kafamda.
Göremiyorum ki lan. Bende öyle bir adam yok. Çek beni bir.
Partiden tıkla kaldır ya. Ben seni
Onu,
X yaptım.
görüyorum.
onu yemez de.
Öleceğim lan, hayırlı lan.
Aldım aldım.
Yok X'e de gelmiyorsun. Allah Allah.
Kür.
Kanka,
Bende öyle bir adam yok.
Tam iki ağacın arasındayım ya.
kanka bir ton at.
Restore sil.
Kanka ben a, büyük ihtimalle ağacın tepesinde kaldım ben de. Ağacın dibinde. Ton at bir daha çek.
Bekle siz çekmeyin.
Önümüz bize geliyor ya.
Aldım kür. Almadım.
Of. Görebiliyor musun?
Yok.
Kule aldım direkt.
Kalk Mustafa, ne yapalım?
Yapacak bir şey yüzde üç.
Hayattaki şansını görüyorsun amına koyayım.
Beni çeksene kanka.
Aldım ben de onu da. Parti çok dağıldı. Aldım tekini kaleşi.
Toz bas sağa bas. En sola gel. Ben de gel.
Restore sil.
Ben de gel. Ben de gel. Toz bas okçulara doğru yürü yürü. Toz bas. İlerle soldan soldan. Bir res yaptı. D B öne geçsin. Bekleyin amına koyayım ya.
Küçülsenize be. Küçülün.
Küçül.
Geldi.
Koş D B arkası. Koş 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 koş. En sola en sola. Uman, um, karus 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 gel. V R oyna. Direkt yaklaş. Toz bas. Çiftle iki meteor hazır. Vur abi. Çift meteoru vur sağlı sağlı. altmışta uzat vur. Seri vur ya. Z'den staff sana.
En sondaki pres D B'li değil.
Staff staff staff. Beyond Expansion. Bu adam işte siz dün aç beni açıyordu dün dedim ya size N T ton attım diye. Gelin benimle. Felo altına vuruyoruz. Hızlı gel. Küçül. Sağlı fer yaklaş. Kahar nerede lan? En solda kurset. En sola kaç kere kaç kere Meşere F R otuz üç kaç kere hazır. Vur F R otuz üçünü vur Meteor'u Meşere. Poç çevir vur vur ölecek vur ölecek. altmış da uzat oraya vur.
Restore.
Hemen sağa gel.
Diğerlerini mi kaldı lan
Kür.
Ee, Z'den staff. Felio yeni mi respawn ettiler ya?
Restore.
Kayboldu falan konu.
Misakaşa D B'li içine kessene.
Human Bahçe'ye dön. Human Bahçe'ye L R kırk beşlerle yaklaş hazır. Sağ çitin sağına doğru. En sağ doğru L R kırk beş uzat. Vur L R kırk beş. Vur meteorunu. altmış da vur. Seri vur.
Ben D B'liyim.
Abi bu adamların her L R'si beni kilitliyor ya. Her L R'si kilitliyor ya.
Kürünü de aldım.
Neden bu? Atakan öyle bir fark var mı? Takım akı, item mi herhangi bir şey?
Öyle bir fark yok. Adamlar üçte.
Arkana F R, L R tuş atsana. Dön L R tuş at. Arkanda
Ben yine D B'liyim diyecektim.
Kanka tekletebilirsin şu an. Kane sen öleceksin. Dön oraya doğru altmışlarla yaklaş hazır. En soldaki John Sep'te kal.
Kal kal hazır. yedi vur.
Hemen yaklaş öne doğru vuracaksın. Osman çok pasifsiniz ya. Önüne meteor vur abi. altmış da vur. Price yok. Vur ölmesi lazım. Abi Osman'la Mustafa aşırı kötü oynuyor. Var bir izlesen.
Oğlum Felo yine mi res oldu diyecektim.
Kahar kahar gel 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 gel.
D B'li kahar.
Gel. Mustafa on yerde dokuz hata yapıyorsun kanka be. Rollenme sus oyna amına koyayım. Baksana Fulya mesela bak. Dön izle abi bak.
ben Felo'ya baktım kanka ya.
Bakma abi. Hani ben sana bak ya da ara bir şey dedik mi böyle bir şey?
Beslendi mi diye sordunuz ya o yüzden döndüm.
En sağ David Walker'ın kafaya. Slide'la gel. Slide'la gel. Tamam vurdum ben Felo'ya gel gel gel. Vurdum.
Ben çoktan vurdum.
Tamam bırak şimdi bunu. Fel dön arkana dön arkana altmış uzat. Sağ çite doğru ileri vur abi. Meteor doğru ileri doğru. Vur vur vur.
Restore.
Sağımlı. on aldım.
F R kadar atın.
Kür aldım. Aldım.
dokuz yüz altmış.
Tamam Felo'ya vampirik at. Felo'ya vampirik at.
Aldım. Kaleştek.
Niye vurulmuyor?
on sekiz atıyorum ben.
Şu an vuruluyor.
Ama ben şu an Static
Sağa girdi.
On aldım.
Silent veriyor bende. İlk damage vurana böyle bir saçmalık var mı? X P düştü.
Beni kes.
Restore.
Hokka X P mi düştü?
Yok yok sağdan asas girdi.
Osman öleceksin Osman.
Ama ben düşeceğim.
Aldım.
Atmazsa.
Alsana Osman rahatsınız. Şuraya İbo al yapma ton atın.
Kür.
Oğlum ben süperliyim öleceğim amına koyayım.
Osman alta dön.
Sana tek aldım.
Karkosa İbo'yu çek. Kafana vur iki nova.
Beni almadın.
Diyorum ki adama dediğimi al. Amına kodum çocuğu gidiyor Hokka'yı çekiyor ya.
Galiba asas kestim direkt öldüm Allah.
Furkan bir link var mı?
Hokka'yı kim çekti?
Hokka'yı çektikten sonra öldüm zaten Allah Allah. Diğerini çekemedim bile.
Kanka bence hiç Felo'yla uğraşmayalım Furkan ya. Kesilmiyor kanka. Bak iki mele bak, bugün
Sikeceğim Felosunu ya.
User left your channel.
eskide kaç? üç parti mage, iki parti mele kestiler.
İki, iki mele ya da aynen.
beş parti kanka. Ve yani sürekli atak yaptılar. Öyle bir pozisyon yok yani şu an.
User joined your channel.
Salın Felo'yu adam kesek ya.
Öyle kanka ya, atalım P K'mızı ya.
Onu sikeyim. Adam var ya kesin Mustang falan kullanıyor. Bir ses geldi muazzam. Osman Altan yardım et. iki dört aldım.
Vatanı aldım ben. Vatanı aldım.
sekiz burada.
Kür restore sil.
Vun vun vun. Toz bas gel. Küçül. Osman trade at, bekle bir dur atla. Hadi be abicim. Hadi be abicim.
Önüne topluyor.
Bekle. Z'den staff Darkness'e. Sağda witch witch witch. Kafana meteor vur abi.
Aldım tekini. Kulübü.
Z'den staff eyvallah. Staff staff staff. Ben de gel. Bırak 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 bırak. Bırak. Z'ye bas hazır. Tekle. Alon Knight first mı ne?
Yedi Alone.
O bende rivalim olması lazım. Aynen. Gel benimle.
Lulul da yedi. Teklesene şunu.
Beyler yaklaşır mısınız? Bu ne lan böyle zararını falan.
Felo nereye gitti lan yine?
Toz bas. Gel benimle. Çifle. En sol meyşere ya da geri gel be. Sağ meyleye altmış vurup çıkıyor. Sağ meyleye yaklaş şimdi. altmış uzat ileri hazır. Vur abi. İkinci meteor vur altına doğru. altmış uzat vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Hemen geri gel sonra çık.
İleri atsanıza ya bana.
Allah arada High Life'da kaynıyor da ya. Ama orada High Life'ı ben görmedim bile yemin ederim.
Aynen kaynadı ya.
Herhalde Felo'yu biz vurduk yine demek.
Aynen. <laughs> üç turda yüz lira amına. Kal içimde. Sağlı bak gel şimdi Şayle var. Ya da Valkyrie'yi tut. Devil.
Yanaş. Sliter yedi ya. Sliter birli yedi.
Şayle'ye vur hemen meteor vur sana. Vur meteorunu.
Kür.
altmış da vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur.
Tablo on aldım. on aldım.
Sağlı sağlı vur.
Kür aldım bir daha.
Ön sağdaki devil yedi.
Sikim Beyond
Teklesene. Çek.
İleri topluyor.
Gel ben de küçül, ben de gel. Devam et. Dur atlayın küçül. Mete'ye bastım. Gel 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 gel.
Monument de bizim şey. Human Mage.
Direkt.
B V B mi kesiyor kanka?
Yok bilmiyorum valla. Önüne direkt meteorlar. Sağdaki madem jami hazır. Tekle D S'li. Tekle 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 tekle.
Restore. Oyun kastı.
Bildi bildi.
Düz yürü.
Öldü.
Düz yürü kafana vuracaksın. Düz yürü kafana meteor hazır.
Restore.
Vur kafana altmış da vur şimdi.
Sen ölme.
Aldım onu.
Tekli gelmesi lazım. Full vur. Sonra düz ilerle vurduğun yere doğru. Dön arkana Z'den staff. Kurset.
Sana tek aldım.
Hemen sağdakini dön. Hızlı dön demoya.
Undin aldım.
Biz bunu böyle keseriz. Demoya dön. Z tekleyebilirsin. Al öne.
Aldım ben bir on.
Sağ açtı doğru ilerle. Çok güzel.
on yok bende.
Z'den devam et. Hemen demo. Hazır.
yedi.
Vur hemen altmış uzat. Yaklaş. Sağdaki bir makete kal. Ölmedi ölmedi. Tekle. Öldür. En sağa dön. Toz bas. Ee, karşı meşere doğru gel benimle. Sol ileri meteor top, e, meteor hazır. Sağla vur. Hemen altmış vur. F R kırk beşe kadar at. Sağdan gel. Küçül benimle gel. S bas hazır. Tekle Beyond. Hemen iki vur.
Beyond yedi.
Bende niye Z gelmedi?
Mama mama mama. Tamam mama geldi. O kaçtı oraya.
Bir daha mı aldık?
Gel benimle.
Bir daha mı aldık?
Toz bas aynen.
Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Küçül küçül. Gel benimle. Fero tuş Meşer'e hazır. Yaklaş. Sollu. Vur Fero tuşunu. Vur meteorunu direkt. Tek at ilerle. Tek at ilerle. altmış en geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Ee, sağında dön Z'den staff açılma. Yaklaş. Darkness sonra tut. Quest'i Price hazır.
Kör attım atayım mı?
Yedi. Çek.
Mikrop attım attım. Gel benimle.
Restore.
Mikrop mikrop staff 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 staff. T P atmışlarla. En önde Darkness sonra tut onu hazır. Quest'i.
Kür.
Tekle.
Yedi.
Hemen geri gel. Vurduğun gibi çık çık arkana doğru dön Z'den staff açılma.
Aynen sikeyim.
Onu aldım.
Caymaz.
Restore.
Kafana meteor hazır. Vur kafana.
Kür.
Yedi ya.
F R kırk beş at sonra.
on.
Ya ciddi misin ya?
Z'den staff.
Amına.
Staff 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 staff. Açılma ben alıyorum. Staff. Sadece staff. Efsane tekle.
Karkosa'ya tek aldım.
Eleganteymiş efsane.
Aldım ben onu.
<laughs> Gel önüne.
David Welcome Monument.
Gel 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 gel. Soldan gel. Full küçük oynamaya çalışın dur atlayarak gel. Ölmeyin zaten. üç dakika oynuyor. Osman küçül dur atla. Sen durat yene mi yok ya?
O para kalmadı para.
Ne yapıyorsun para kalmadı? O kadar farm attın gittin Vega'da şey sattın.
Lan oğlum nerede kazanalım?
Nasıl kalmadı?
Lan oğlum Vega'da şey satmakla ne
Para lazım. T L lazım.
En sağ meteor.
alaka?
Ay amına koyayım.
Osman ben bilmiyorum al hacı. Küçülmeyi de piç ediyorsun böyle verdiğimizde. Sağlı kafana meteor hazır.
User was moved to your channel.
Vur kafana F R kırk beş at sonra. Z'den staff oyna. Devil Guard.
Dev Parti Başkanı Debeli.
Aynen. Sonra diğerine dön hızlı şayliye. İleri ileri gel benimle. E, çifle. Bekliyorum yaklaş.
Bekle.
Bekliyorum yaklaş. Tek at ileri ileri düz yürü.
Sağ mage mage sağ mage.
Meşere doğru vuracaksın. Arkana doğru. Neresi sağ bu?
Arka giriş lan. Çamın içinde görmedim ama.
Dön arkana doğru. Çiftlemeyi bozma gel. Felon arkana dönsene bir daha.
S C.
Bahçeye doğru dön hatta. İlerle. Önüne sollu asas sağlı ileri. Ay bir çiftledik amına koyayım vuramayacağız ya.
Bir restore.
Beklesene bir çiftlemeyi sakın bozma. Sağ David Walker'ın kafaya koş. Çiftlemeyi bozma. Devam et. Ortaya atmış sollu uzat. Yaklaş. Vur ileri. Sonra Z tekte de çiftlemeyi bozacağız diye korktum amına koyayım. Gel geri. Sağa dön şimdi toz bas en sağda gel. L R kırk beş vurup Z tek dön. Şunlara yaklaş. Vur L R kırk beş ya da atma yürü yürü. Sol monoya vuracaksın. Düz yürü. Hemen Marlen tut parlıyor hazır.
Yedi.
Koş ileri doğru. Meteor gel ileri. Solda David Walker staff. Kafana meteor vur abi.
Sablı için.
Tek at kafana Z'den ilerle.
bin dokuz yüz yirmi aldım.
Beni görsenize ya da ton atan alacağım.
Restoresi.
User was moved out of your channel.
Yap bak hızlıdan.
A C S C yetmiş.
yetmiş beş hızlı bas. Gel soldan sol sağ yap.
Hande.
Bir tur bekle Atakan'ın arkası oyna bekle. Koş abileri doğru. Atakan'ın arkasına oynuyor.
Hande abi.
Zene'ye geçme. Toz bas koş koş koş. Direkt meteoru slide atıyorsun. Yaklaş. Direkt yürü yürü. Solla hazır. Vur abi. altmış uzat vur ileri doğru.
Manasını çek.
F R kırk beşe kadar at.
Ben bir tık geri geldim.
Hemen Z tekleyin. Random tekleyin. Aliko hazır.
Yedi.
Tekle ya. Yersen ölsün o.
Uzak uzak.
Altta yazdığını okudun mu?
Kemal'e vuruyorum. on sekiz at.
Devam et, devam et, gördüm, devam et.
İki dakika durak alıyorum bankadan.
Ben alacağım Mustafa'yı, ben de gel. Direkt en solda Kahar var galiba. Tut bak kimmiş o? Mariam Mıjami galiba.
Beni bir çeksene ya.
Aldım.
Ben seni aldım. İbo Karkosa'yı al.
Aldım ben.
Pardon kanka, pardon.
Bir dakika dur, alma alma alma.
Yanlış aldım.
Nerede durak?
Saf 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 saf.
Aldım. Çek beni.
Aldım. En sağ feleğe doğru toz bas gel. En sola dibe gel, dibe gel, dibe gel. Dibe en solu bak beni gör. Sol çamın içine doğru meteor hazır. Vur çama. altmışta vur çama doğru. Sol dibe doğru beyler.
Presi de böyle. Biri düştü.
Aldım kardeşim.
Staff staff. Tepeden düşene gel hemen. Misakasha. Mikashaka mı neyse amına okuyamadım. Kes kes kes.
Giriş topluyor.
Develop var yanında.
Toz bas. İbo'yu gör, sollu çık. En soldan çık. Devile vur geç, vur geç. Gel benden çıkıp sol sağ yapıyorsun. Gel gel gel. En soldan çık. Soldan gel. Sol uca meteor ileriye doğru. Mage'lere sağlı sağlı hazır. İleri gel sağlı. Yaklaş. Vur abi. Son altmış uzat vur ileri doğru.
Kür.
Vurduğun gibi çık geri be. Z'den staff. Z'den staff açılma.
Bir...
Beyond Tubo. Z tut random tekle. Alva'da basami geldi.
Aldım senin
Körüm ben.
Ben bir kör atıyorum.
tekini.
Atmıyorum. Gerek yok. Staff sağdaki şaleye geldim. Ee, en sağ bizimkinden altına dön. Bol giriş gelecek bak. Altı doğru dön. Yaklaş. Sağlı slide atıyorsun. Yürü yürü yürü. At slide'ını be. Kim bunlar? Tamam bunları vurmuyoruz. İlerle. Batılar. En sağ benim kafama meteor hazır. Ya da madem işte tekle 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 içinde kaldı. Z'ye de gelebilir. Beni görsenize bir yaklaşın.
Birli bak.
Önünde Darkness oraya. L R kırk beş. Herkes burada L R kırk beş. Darkness orayı tut sonra. Sağda tut onu. Hazır.
Birli bir hazır ya dur.
Bekle. Öyle be kankam. Yürü ilerle.
Yine warrior tekleyen aptallar var içimizde
Dostum yaşar, düşmanım ölür.
Amına koyayım.
ama.
Geri gel be.
Tekten elli yedi vuruyorum ya.
Warrior'ı tekleyen kim?
Önüm mage. Sol.
Ben eminim kimin
Oğlum vuran
Felo felo.
olduğunu da neyse.
söylesin oğlum ya. Ne var bunda?
Sol felo.
Söyleyin oğlum vurduysan.
Düz yürü, düz yürü.
Oğlum bu yine mi respawn'a gidecek?
Felo'ya gel. Felo'nun altındaki asas tutsana da Z bas tekle.
Arka.
Floyd var D B'li.
Arka iyi geliyor.
Tam arkana dön. Felo respawn'ına doğru.
Restore.
Siz geri çıkın, alacağım ben sizi.
Restore.
Geri çıkın.
Küçülün o ara. Küçül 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 küçül.
Küçül bekle. Yap T P'sini.
Küçül herkes küçül bak.
Rival dedim Harun.
Toz bas gel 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 küçül. Toz bas gel, çiftleteceğim, hızlı gel. Çiftle sağına meteor hazır. Vur abi. Sonra düz yürü. Tek at tek at tek at, ilerle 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 ilerle.
Restore sil.
Koş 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 koş, sağlı sağlı hazır. Sollu vur abi. Çift meteor vur, F R kırk beş de at. L R dahil vur. L R dahil vur.
Mage'i soldan kaçtı.
Hemen arkanda watch var. Tut onu.
yedi.
Nice. Z'de answer hazır. Ya da İşko.
Resko yedi.
Vurdum onu da. E bir daha F'ye dön.
Ben
Dur atladım küçülmeyi. F'nin altına doğru direkt meteorlarla yaklaş. En sola gördün. En sola gördün. Kim bunlar bakayım. Tamam vurabiliyorsun. Darkness sonra solda tut onu hazır.
Hazır.
Tekle.
yedi var.
Vur meteor sal direkt. altmış da vur. Seri vur. Osman'a bak Osman'a.
Attım karşıya box'u.
Warrior mu vurdu? Asas mı vurdu Osman? Kim vurdu? Okçu mu vurdu?
Kimse vurmadı, sektirdim Allah Allah.
Elegans var.
Kastı bilgisayar sektirdim o kadar bas.
Gel Microsoft.
Microsoft. Tamam.
Mikroskop.
Gel benimle, bana ne ben bana? İngilizce öğretmeni miyim ben?
Oğlum Felenkor nereye gitti yine ya?
Okuduğumu vur işte Allah Allah. <laughs> Z bas tekle on beş falan filan
Felo yine
yedi.
Başaramıyor.
respawn oldu amına koyayım.
Oğlum zehir vuruyor benim hala ona ya. Bir vampirik atın ilerle.
Kanka bu kesilmez zaten ya. Bak ya biriler
Geri kaç, düz yürü düz yürü düz yürü. Sağa gelecek on k on k. Durma, arkan monoya meteorlarla açıl hazır.
Aldım on.
Vur meteor altmış da vurdu tutarak.
kit ya. Abi böyle bir şey yine kilitlendi.
Restore.
Hele de vuruyor, dikkat et.
Kür. Aldım.
İbo aldım.
Oğlum ay Expo öldü.
Furkan alttan yardım etsene kanka. Mustafa ikiye al.
Expo öldüm, beni kaldırman lazım kanka.
Adamı ye- Felo'ya zehir atıp altına gidersen tek atar kanka.
Nerede öldün sen?
Lan bir link atacaktım da bilgisayar kastı ama.
Mono'ya gel toz bas.
Ben sana koşuyorum. Ben seni bir kaldırayım.
Gel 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 Mono'ya doğru uzatın altmış
Restore.
Ölmeyin bak, Priest yok.
hazır. Toz bas altmış uzat.
üç artı.
Vur sağ Mono'ya. Meteor doğru ortaya doğru.
Felo geliyor ki Z'ye, seni tutamıyorum ki amına.
Biri staff atıyor. Vurun siz ölecek onlar.
Ha tuttum. Kaldırdım.
İbo'yu aldım.
Evet bizi alın kanka.
Arkan geliyor. Z'den dön staff'a. Ee, benim kafamda Felenkor var.
Bana birini de atar mısın?
Arkan bahçede.
Hoka onde.
Çevirdim.
Staff'tayım ben ona ya gel. Sol ileri gel.
Asas burada, Asas burada. Bak açtım bak bak.
Sonra en sol ileri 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 ileri. altmış uzat. Vur ileri. Meteor da sağlı vur. Hemen çık ya, des geliyor. Çık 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 çık.
Kür.
Tamam alan botularmış. Vallahi görmedim ya.
Aldım mı?
Aga sarı pelerinde çift sanıyorum amına koyayım.
Öne alsana be.
Yap T P. Sağ bunlara vurma. Sağdakilere vurma ilerle. Bunlara vurma ilerle ilerle. En sağ gel. Küçül ben de T'ye bastım gel. Gel. En sağa bak kafama Fero tuş meşere. Vur Fero tuşunu kafana vur meteorun sağlı. altmış da vur. Vur vur vur. Naskosu sonra bak. Nerede? Beni görüyor. Aha.
yedi yedi.
Kür.
Kafama gel, kafama gel. Kafam önüne ben alacağım.
on aldım.
Kafama gel. Oğlum neye öldünüz yine ya?
Royal'i
Aldım on.
Arka
Arkamı.
Royal'i
geldi, kör attım ben oraya kaç.
Vatan tek aldım.
Al, alamadım vatanı neyse.
Sıkıştırdılar ki.
Gel benimle. Toz bas. Gel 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 gel.
Priest'i kim alıyor ya?
Ben çekiyorum oğlum ya.
Evet, tamam.
Soldaki direkt e, sağına devam et. İçviç İçviç. Staff oyna. Önüne meteor gel ikiye. bir vur önüne. altmış da vur. Mage staff'ta ölmesi lazım.
Bir restore.
Bak kaçtı meci solda.
Hemen ilerle yaklaş. Sağ dipten gelsene bende. Mage'ini gördün değil mi? İleri gel. İleri gel. Bak ben tuttum buradan Mage'i. Şunları düşürek ya da düşürsek mi? Tondan geri gelecek. Bırak. Koy sol ileri doğru. Felo'ya doğru. Monia bunlara vuruyoruz mu? Tamam arkaya vurma ilerle. Neyse arkanı dön bir daha. Deminki o bahçeye doğru gel hatta. Bunlar kim? Balyoz, Favistar vurma.
Felo yine respawn olacak amına koyayım.
Soldan gel işte. Gel gel gel. Respawn'a gel. Soldan yürü. Z'dekini vurma sakın. Önüne gel gel. Sol soldaki Madame Jami hazır. Tekte kanka.
yedi. İlle.
Sonra red şeye koş. Bol girişe doğru koş. Toz basarak gel stafflayarak. İleri doğru sağdaki price'e kal. Watch. Ya da direkt meteor yakta. altmış uzat. Vur altmış. Sonra ilerle. Toz basarak ilerle ilerle ilerle. Toz bas çiftle. Meteor sollu. Sağlı. Vur abi. ikiyi koş sonra uzat uzat uzat. Yaklaş bir daha yaklaş. Yaklaş. Vur ileri. Felek beş atın.
İki pres sildim oradan atlayacak.
Restore.
Z'den staff.
Tamam, atlayana kadar öldü.
O değil de F T yalan olacak herhalde amına.
Restore.
Abi F T yalan oldu zaten. Olacak değil ama.
Akşam onda mı?
on olmuş oğlum saat.
Oğlum ya siktir et oğlum.
Aynen aynen.
Ölmez oğlum.
Ya dur oğlum devam edelim ya.
beş dakika var.
üç dakikası var oğlum S C'nin.
Ben
Ben yeni
Benim
bırakın ya.
bastım.
S C'nin ama bizim.
P K çok güzel, bırak.
Ya sikeceğim şimdi ben.
Solda birliği teklesene. Tekle tekle.
Tutmadan Çami. Hemen vur.